Merhaba. Küresel ısınmanın da etkisiyle hava sıcaklığının oldukça arttığı bu günlerde sizlere burun kanamalarından bahsetmek istiyorum. Burun kanaması hepinizin bildiği gibi aslında bir hastalık değildir, bir belirtidir. Dolayısıyla neye bağlı burun kanaması olduğunun belirlenmesi ve ona göre tedavi edilmesi lazım. Burun kanamalarının sebepleri konusunda bahsedecek olursak iki gruba ayırarak değerlendirmek istiyoruz. Birincisi lokal nedenler diyoruz. Yani burun boşluğuna ve çevredeki yapılara ait problemler nedeniyle burun kanaması olur. Örneğin enfeksiyonlar, grip, nezle, sinüzit gibi nedenler burun kanaması nedenidir. Ya da burun içerisinde vasküler anomaliler, herediter telenjektazi dediğimiz bir takım damarsal hastalıklar ya da tümörler burun kanaması nedenidir. Bazen sıklıkla böyle burunu sık kurcalama, karıştırma da yine burun kanaması nedenidir. Sıklı, sık travmaya bağlı burun kanamalarını oldukça sık görüyoruz. Onun dışında özellikle çocuklarda burun içerisine kaçırılan yabancı cisimler de yine burun kanamalarından birini, sebeplerinden birini oluşturur. Bunun dışında genel nedenler de burun kanaması yapar. Genel nedenler dediğimiz burnun dışındaki bütün vücudumuzu ilgilendiren sistemik hastalıklardır. Örneğin en sık karşılaştığımız ve erişkinlerdeki en sık burun kanaması nedenini teşkil eden hipertansiyon, yani tansiyon yüksekliği burun kanaması nedenidir. Tansiyonumuz yükseldiği zaman sigorta gibi burnumuzdan kanama meydana gelebilir ve bu da biz bir uyarı şeklinde algılanmalıdır. Onun dışında ateşli hastalıklar, kan hastalıkları, bir takım organ yetmezlikleri yine burun kanamasına neden olabilir. Özetleyecek olursak burun kanaması özellikle yaz aylarında sıkça karşılaştığımız bir belirtidir ve neye bağlı olduğu araştırılmalıdır. Bu hastalar tetkik ve muayene edilmelidir. Ayrıca yaz aylarında hiç sebepsiz yere de idiopatik dediğimiz burun kanamalarıyla da karşılaşabiliriz. Araştırırsınız, hiçbir neden bulamayabilirsiniz. Bunu özellikle çocuklarda ve yaz aylarında karşılaştırıyoruz. Ancak idiopatik yani e, hiçbir sebebe bağlı olmayan burun kanaması denebilmesi için de mutlaka hastanın gerekli muayene ve tetkiklerinin yapılmış olması gerekir. O nedenle burun kanaması deyip geçmeyelim. Mutlaka burun kanaması şikayeti olan hastaların bir kulak burun boğaz hekimine müracaat etmeleri ve gerekli muayene ve tetkiklerini olmalarını öneririm. Hepinize sağlıklı günler dilerim.